Rusya-Ukrayna savaşını büyük bir fırsata çeviren Türk Hava Yolları'na Rusya'dan yeni uçaklar mı geliyor? Birazdan Kaptan Baha'da. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha videosunda sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz aylar içerisinde size ilk haber verenlerden bir tanesi olmuştum. Airbus 350'ler vardı. Bunlar Rusya'daki Aeroflot Hava Yolları için üretilmişlerdi ve Rusya'daki savaş sonrasında da Aeroflot bunları teslim alamamıştı. Bunların ilk olarak Türk Hava Yolları'na gideceğinin haberini ben bu kanalda vermiştim. Hatta burada videosu da var. Şimdi yeni bir haber veriyorum size. Hava Yolları Rusya'dan, daha doğrusu Rusya'daki hava yollarından bir takım uçaklar daha getirmeyi planlıyor. Hatta bu konuda anlaşmaya da varıldı diye bir haber aldım. İsterseniz onun ayrıntılarına geçelim. Şimdi Rusya'daki biliyorsunuz savaştan sonra havayolları özellikle batı kaynaklı uçakları Rusya'da değil başka ülkelerde, örneğin İrlanda gibi, örneğin Bermuda gibi başka ülkelerde tescillenmişti. Bunlar aslında Rusya havayolları için uçuyorlardı ama mülk olarak da aynı zamanda leasing şirketlerinin mülküydü. Savaştan sonra da yaptırımlar gelince Rusya dedi ki kardeşim ben bu uçakları millileştiriyorum. Hiçbirinden de para almayacağım. Hepsi Rusya registration'la, Rusya tesciline geçecek dedi ve bu uçakların tescilleri teker teker RA ile başlayan tescil numaralarına döndürüldü. Bunlar hem Airbus'lar için yapıldı hem Boeing'ler için yapıldı. Tabii batı kaynaklı Rusya'ya uçak veren firmalar, kiralama firmaları bu uçakları iade almak istediler, geri almak istediler. Fakat Rumlar Rusya'ya uçmayarak bu sorunu ortadan kaldırdılar. Hatta ve hatta bazı uçaklar gerek Türkiye'de gerekse gittikleri başka ülkelerde el konuldu kiralama firmaları tarafından ve ondan sonra da bu uçaklar sahipleri tarafından teslim alındılar. Ama yüzlerce uçak içerisinde bunların sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az. Rusya'nın elindeki uçaklar, Rusya çok büyük bir ülke tabii. Onlar yurt içinde uçuruldular ama savaştan sonra Rusya ile de çok da kötü ilişkileri olmayan, örneğin Türkiye gibi bir takım ülkelere de önce sadece Rus yapımı uçaklar uçuruldu. Daha sonra bugün Aeroflot örneğin Airbus 330'larla her ne kadar başka ülkeler tarafından sahip olunsa bile bu uçaklar millileştirildikleri için Antalya'ya ve başka meydanlara Türkiye'de uçabiliyorlar. Bu ender uçakların bazılarını kullanabilirlerken ellerinde hala park edilmiş ve büyük miktarda kullanılmayan uçak var. Ve örneğin Airbus bu uçakları Rusya'ya, Aeroflot'a teslim etmediği için de elinde bir takım uçaklar kalmış durumdaydı. Türkiye'ye bunları Türk Hava Yolları'na önerdi. Türk Hava Yolları'nın da zaten uçağa ihtiyacı var. Hatlarda daha fazla uçuş eklemek istiyor veya yeni hatlar açmak istiyor. Bu da Türk Hava Yolları için bir fırsat doğurdu. Şimdi bugünlerde benim aldığım haberlere göre 5 tane 777 gelecek Türk Hava Yolları'na. Ama bunlar Boeing tarafından önerilen 777'ler değiller. Benim duyduğum kadarıyla bunlar özellikle de ekonomi sınıfında çok fazla yolcu taşıyan, bana böyle anlatıldı, 777'ler olarak gelecekler. Yani bu uçakların içlerinde zaten büyük miktarda ekonomi koltuğu var. Bunların birçoğu da Rusya'da tatilcileri değişik ülkelere uçurmak için alınmış olan uçaklar. Örnek vermek gerekirse Türk Hava Yolları'nın elinde şu an 3 tane 777 uçağı var. Bu 3 tane 777'nin konfigürasyonu daha fazla ekonomi yolcusu uçurabilmek için ayarlanmış durumda. Aslında Türk Hava Yolları bunları böyle değiştirmedi. Uçakların daha önceki işletmecisi olan Kenya Hava Yolları'ndan bunlar böyle alınmışlardı. Dolayısıyla da Türk Hava Yolları'nın çok işine geldi. Bunlar hangi hatlarda kullanılıyor? Bunlar genellikle ekonomi yolcunun yoğun olduğu hatlarda kullanılıyor. Bunlar eğer bir gün Türk Hava Yolları'nın 777'sine denk gelirseniz bunların kuyruk tescilleri diğer 777'lerden biraz değişik. Diğerleri J sınıfıyla, yani Tango Charlie Juliet ile başlayanlar olmasına rağmen bunların tescilleri Tango Charlie Lima, yani L ile başlıyorlar. Sırasıyla LKA, LKB, LKC uçakları bunlar. Bunlarda 28 tane business class koltuğu var ama 372 tane ekonomi sınıfı koltuğu var. Bunlar nasıl gerçekleştiriliyor? Her şeyden evvel Türk Hava Yolları'nın normal koltuklarında 3-3-3 sıraları var ve koltuk aralıkları bayağı geniş ama bunların koltuk aralıkları biraz daha dar ve aynı zamanda bazı uçaklarda, Türk Hava Yolları da bunu yapıyor mu bilmiyorum. Eğer biliyorsanız aşağıya yorumlarda bana da yazın ki ben de bilmiş olayım. Bazı hava yolları, örneğin United'ın 777-300 ER'larında 3-4-3 koltuğu konuluyor ekonomide. Her sırada bir tane fazla koltuk koyuyorsunuz. İşte bana gelen bilgilerde 5 tane Rusya'dan çıkma 777 gelecek dendiği zaman benim aklım Aeroflot değil, 777 uçuran başka bir hava yollarına, Rusya'ya gitti. Rusya'nın elinde hem ER, Extended Range, hem de ER olmayan 777 uçakları var. Ve bu 777-300'ler normal bizim straight 300 dediklerimiz, yani Extended Range kapasitesi, uzun menzil kapasitesi, ek yakıt tankı olmayan uçaklar. Bu uçaklardaki konfigürasyon şu an Türk Hava Yolları'nkine çok benziyor. 18 tane, yani 28 yerine 18 tane business koltuğu var ve 355 tane ekonomi sınıfı koltuğu mevcut. Ama Rusya'nın elinde ki bu uçaklar sadece 300 olanlar eskiden Singapur Hava Yolları tarafından uçurulan, Singapur'un genellikle Asya içerisinde kullandığı uçaklar. Yani uzun menzilli uçaklar değiller. Bunlar neden bizim işimize yarayabilirler? Örneğin şu an Türk Hava Yolları büyük miktarda Rusya'ya uçuş yapıyor. Bu Rusya'ya olan uçuşlarda belki bu uçaklar kullanılabilir. Onun dışında Türk Hava Yolları'nın belki de eline geçirmek istediği, yine Rusya'nın elinde olan, yine fazla miktarda business class koltuğu olmayan 300 ER'lar var. Belki bunları Türk Hava Yolları işletmek isteyecek. Bu durumda da ne yapacaklar? Bu durumda da 21 tane sadece business koltuğu var. Düşünün, 21 tane business koltuğu var.
Türk Hava Yolları'ndaki en yoğun konfigürasyonda 28 tane var. Türk Hava Yolları'nın daha normal 777'lerinde 40'a kadar çıkıyor bu business class koltukları. Bu Rusya'daki uçaklarda sadece 21 tane var ama sıkı durun. Özellikle arkada ekonomide taşıyacağı yolcu açısından gerçekten biçilmiş kaftan tam 436 tane bunlardan ekonomik sınıfında koltuk mevcut. Dediğim gibi bunları Türk Hava Yolları neden kullanacak, nerede kullanacak, hangi hatlarda kullanacak? Örneğin Türk Hava Yolları İstanbul-Ankara ve İstanbul-İzmir gibi yoğun hatlarda 777'leri gün içerisinde kullanıyor. Çünkü gerçekten çok büyük bir talep oluyor. Sabah İzmir'den İstanbul'a gelirken veya İstanbul'dan İzmir'e giderken keza aynı şey Ankara için de geçerli. Zaman zaman belki Bodrum'da da hatlarında da kullanılabilir ki yaz aylarında zaten 777'ler Bodrum, Antalya gibi noktalara uçuyor. Bunun dışında Hindistan çok büyük bir pazar Türk Hava Yolları için. Hindistan'a gerçekten özellikle Kuzey Amerika'dan çok iyi müşteri var. Fakat bunları yeterince taşıyamıyor Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nın bir uçakta taşıdığı yolcu sayısını arttırmasıyla beraber Hindistan'a satacağı biletler gerçekten büyük miktarda artacaktır diye düşünüyorum. Bu açıdan da büyük bir fırsat. Bir de tabii dediğim gibi özellikle Moskova'ya bir günde ardı arkasına 4 tane 10 tane 321 ile uçmak yerine 2 tane bu uçaklarla uçarsanız o zaman da siz karınızı maksimize etmiş oluyorsunuz. Bunun da nedenlerinden bir tanesi artık batılı havayolu olarak Avrupa'da tek kalan havayolu Türk Hava Yolları, Rusya'ya sefer düzenleyebilen. Evet, Rusya biletleri çok pahalı ama bunun da nedeni işte bu. Sadece tek bir oyuncusunuz burada. Emirates hala gidiyor ama günde sadece bir tane sefer, o da Moskova'ya yapıyor. İşte onun dışında Katar gidiyor. Yanılmıyorsam Etihad da hala sefer yapıyor ama Türk Hava Yolları kadar Moskova ve Rusya'nın değişik şehirlerine sefer yapan ve Rusları Türkiye'ye getirip onu dünyaya dağıtan başka bir havayolu şu an için yok. İşte bundan da yararlanmak istiyor Türk Hava Yolları. Önümüzdeki günlerde bu uçakların gerçekten nereden geleceği konusunda bence bir açıklama yapılacaktır. Bunun da zamanlamasının doğru olmasını bekliyorlar zannedersem. En son anlaşmalar yapıldıktan sonra ve bu uçaklar da filoya katıldıktan sonra Türk Hava Yolları'nın karına katkıda bulunacaklardır diye tahmin ediyorum. Tabii bu arada her zaman için Rusya ile bu kadar sıkı fıkı olduğunuz zaman da bir risk yok mu? Var ama Türkiye işte savaş zamanında Rusya'ya bir açık kapı bırakılması açısından da önemli bir oyun planına sahip. İşte yaptığımız anlaşmalarla gelen bütün tahılların anlaşması Batı'yı tahıllar açısından biraz rahatlatmış durumda. Yani siz bir yandan savaşırken Rusya'nın fazla da gırtlağına basmamanız gerekiyor. İşte bu açıdan da Türk Hava Yolları ve Türkiye'nin uygulamış olduğu birazcık barışçı bir politika, her ne kadar Ukrayna'daki savaşı protesto etsek de Türk Hava Yolları'nın karına Kar katıyor demek gerekiyor. Şimdilik benden bu kadar. İleriki günlerde göreceğiz bakalım hangi uçaklar olacak. İleriki günlerde başka Kaptan Baha videoları da olacak. Onları izlemeyi unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın, sosyal medyada paylaşın. Bir tane de like'ınızı alırım ve bambaşka bir Kaptan Baha videosunda sizlerle görüşene kadar mutlu kalın ama her şeyden ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.